Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir kızarmış hemen geliyor. Sana
Senin için ta Turgut Özal'dan geliyorum abi.
Ayağına sağlık. Sana bu tavuğu şovunu yapacağım dayı bak.
Evet, sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkürler.
Hah, arabayı da çek bak, taksiyle geldim.
Şovunu yap. Görüyorsun değil mi dayı?
Evet.
Sen ne yapıyorsun, iyisin?
Allah razı olsun. Ne yapalım? Taksicilik devam.
Allah Allah güç kuvvet versin dayı.
Sağ ol, sana da baba.
Hayırlı Ramazanlar olsun.
Hayırlı Ramazanlar olsun. Sana.
Görüyorsun bak, zaman çok hızlı geçiyor.
Evet.
Hep ömürden gidiyor.
Evet. <laughs> Yaşlandık gittik, evet.
Bak dayı.
Ekmek veririm buraya. Dükkan alttaydı bu dükkan.
Evet, doğrudur.
Evet. O zamandan beri gelirim. Bakkal da o zaman.
Aynen bakalım.
Evet, bakkal da evet.
Ya zaman hızlı geçiyor ha. Aynen şöyle. Afiyetler olsun.
Evet, 77 70.